Videoya bir soruyla giriş yapalım. Cevabını bildiğinizden eminim. Videonun sonunda cevaplayacağım ve konuyu bağladığım yeri de göreceksiniz. Çocuklarla ilgili ebeveynlerin aldığı kararlar, onların bazı davranışlarını kısıtlaması veya devletin kanunlarla çocuklara bazı şeyleri yasak kılması sizce onların özgürlüğünü mü engelliyor veya özgürlük engellenmesi gereken bir şey mi? Şimdi konu sonuçlanacak dediğim gibi. Öncesinde tabii şundan bahsetmek istiyorum. Videolar, teşekkür ediyorum, izliyorsunuz, destekliyorsunuz. Zaten tahmin ediyordum. Yorumlarda da yazdınız. Bir farkındayım. Yani artık o oyun videolarından sıkılmaya başladınız. Özellikle en çok izlediğiniz Europa Universalis 4 artık oyun da sizi sıktığı için izlemek de bir zaman sonra yorabilir. İlk bölümleri izleyip kaçanları biliyorum işte. <laughs> Onlar sizsiniz diye. Biliyorum. Farkındayım. Aslında bunu çözmek için farklı oyunlardan içerik üretmeye çalışıyorum elden geldiğince ama onlara da bakmıyorsunuz mesela. Öyle bir sıkıntı var. Daha eğlenceli videolar da çıkıyor hatta. Ama onlara da bakmıyorsunuz. Şimdi onları da çok sık artık yayınlamak da istemiyorum. Çünkü her ne kadar bu kanalı bir şekilde ya işte hobilerim için de kullanıyorum falan desem de yani bu kadar emek verilmiş bir kanalın da hani yok olup gitmesini de çok istemem açıkçası. Yani sonuçta bir ağırlığı kalsın yine. İzlenirliği vesaire kalsın diye bir isteğim de var. O yüzden video yayınlarken çok seçici davranmam gerekiyor. Tabii bunun haricinde bazı böyle işte yani yok attığım gollerin bir kısmı, yok saçmalıklar başıma gelenler FIFA'da falan, onları da atıyorum ama onlar işte ekstra bir renk katsın diye. YouTube'un uyguladığı politikalar gereği çok fazla video yayınlanması bir açıdan zararlı da oluyor kanallar için. Çünkü siz karşınıza getiriyor bunu, izlemediğinizde o ya işte bu videoları değil de bu kanalın videoları olarak değerlendiriyor. Bakıyor bunlar izlenmiyor. O zaman daha az önermeye başlıyor falan derken çok fazla o yüzden risk almak da istemiyorum. Öteki videoları yayınlayayım da bol bol. Bir kere 3'ten fazla video yayınladığınızda o da bir problem kanal için. Dolayısıyla işte farklı oyunlar aslında çok da önemli oluyor ama işte beklediğim düzeye çıkamayınca da onları azaltmak durumunda kalıyorum yani. Bunda böyle bir açıklama yapmış olayım. Şimdi burada ise zaten bu çok önceden beri düşündüğüm, işte söylemiştim kanalı daha açmadan önce bile düşündüğüm şeylerdi. Şimdi artık biraz böyle bir fırsat da görüyorum. İşte Europa Universalis 4 serilerine biraz aralıklı getirmek istiyorum. En azından biraz daha özlem duyalım hep birlikte. Ben de video çeken olarak özlem duyarsam daha güzel içerikler çıktığını düşünüyorum.
Dolayısıyla bu aralar böyle içerikler gelecek. Devamında da gelecektir diye düşünüyorum. Yani bu bir başlangıç oldu işte artık önceki videolar. Bunun, tabii normalde oyun serilerinin içinde biraz dokundurmalar yapıyorduk ama şimdi biraz da video artık gelmeye başlıyor buna özel. Yine işte her gün gelmesi biraz zor olabilir. Bana konu başlığı da vermiyorsunuz bak. Ama ben konu başlığını söktüm aldım içerikten. Zaten olacağını biliyordum da. Şimdi o videoyu çekerken tahmin ediyordum. Var. İçimizde özellikle işte ideolojilere, fikirlere saplantılı arkadaşlar oluyor. Ve o ideolojiler, fikirler teoride onlara şunu emrediyor. Benim kalıplarımdan çıkamazsın. Mesela özgürlük. Bu kalıplardan çıkamazsın. Özgürlüğün kuralı ne? İşte kendisini sadece beni ilgilendiren, başkasına bir zararımın olmadığı durumlarda yapabildiğim davranışlar diye geçiyor. Bu teoride çok güzel bir şey aslında. Çok harika bir ideoloji. Bu şekilde sadece kabaca değerlendirdiniz. Ama işin içine girdiğinizde ve insanı tanıdığınızda aslında bu birçok olayı açıklamak için yeterli değil ve ciddi problemleri de var. Sonuçta siz bunu Batı medeniyetinden aldınız. Bu bir coğrafya olarak söylemiyorum. Bunu bir nasıl diyeyim işte medeniyet olarak algılayın. Batı medeniyeti diyorum. Aldınız derken de onu da şimdi bak her şeyden insanlar alınıyor. Ben biraz böyle konuşuyorum. Konuşma tarzım böyle. Yani ben de aldım sonuçta. Ben de çoğunlukla kabul ediyorum ama işte ben o kalıba girmiyorum veya ben ocuyum, bucuyum, şucuyum diyen bir insan değilim. Elimden geldiğince bu kavramlardan kaçan bir insanım, uzak duran bir insanım. Çünkü onlar sizi belli kalıplara sokar ve o kalıplar yeri geldi mi sizi kilitler. Onlardan birkaçını bu videoda sıralayacağım. Kendisine öz eleştiri yapabilen, gerçekten kavramı savunmak değil de değerlerini düşünen, etik değerlerini düşünen bir kişi bu konularda aslında az çok benimle aynı düşünceye kapılacağını biliyorum. Ama yani yine de ya ben yiğitliğe pok sürmeyeyim diyen kişi kabullenmeyecektir. Yapacak bir şey yok ama ben yine de bu içeriği hazırlayacağım. Çünkü tahmin ediyordum önceki videoyu yaptığımda bir kısım insan bu olayı hemen şöyle algılayacak. İşte bu bir özgürlüğü kısıtlamaya mı gidecek? Yarın öbür gün seni de kısıtlayabilirler mi? Buraya kadar gelecek. Ya ben zaten içerikte böyle bir şey ifade etmedim. Paylaştığım içerikte yazıyı yazan Nihat Genç abimiz, onun da öyle bir derdi yok orada. Büyük bir eleştiri, sert bir eleştiri. Ben zaten aslında konunun içeriğiyle alakalı değil. Bakın benim odaklandığım yeri işte kaçırıyor bazı arkadaşlar. Çoğunluk bunu anladı, ben buna çok mutlu oldum. Ama işte özgürlük kavramına girdiğin anda, o dar kalıba girdiğin anda konunun özünü kaçırıyorsun. Çünkü benim orada derdim, o videoda anlattığım dert Onun neden izlendiğiyle ilgili. Yani şey değil, bu izlensin izlenmesin konusu değil. Nasıl anlatacağım birazdan daha iyi ifade edeceğim örnekle. Şu an konu, cümlelere hiçbir şey not almadım. Biraz içimden geldiği gibi konuşuyorum. Aslında bunu daha da güzel açıklayabilirdim ama biraz tıkandım, kesmek de istemedim. Şimdi önünüzde bir tane bir haber var. Bu haberde Yeni Zelanda kuşaklara sigarayı yasaklıyor diye bir paylaşım yapılmış. Ve haberin içeriğini okuduğunuzda gençlerin sigaraya hiç başlamamalarını amaçlıyoruz diyor. Ve bunu ömrünün sonuna kadar alamayacak şekilde bir kısıtlama getireceğini ifade etmişler. Haber bu. Yani bunu gidip yabancı kaynağından araştırmadım ama BBC bu haberi yapmış. Ondan aldım, okuyorum şu anda. Bakın bazı kısıtlamalar var. Anlatmış da anlatmış. Şimdi kısıtlama dedim. Bakın bu bir özgürlük kısıtlamasına giriyor mu peki? Buna ne diyeceğiz biz? Giriyor. Bu bir özgürlük kısıtlaması. Bir kişinin sağlığına zarar verebilir bu. Evet. Bu arada ben hayatım boyunca bu lanet şeyle savaşmış. Benim annem babam özellikle bu konuda uzun zaman bağımlılık yaşamış. Sigara içerlerdi. Ben çok fazla kavga ederdim. Kavga etmekten bıkardım. Sonunda bıraktırmayı da başardık bir şekilde. Bir şekilde hastalıklar, problemlerle derken net bir şekilde bıraktılar. Bunun da mutluluğunu yaşıyorum. Ancak işte olay özgürlük kalıbına girdiğiniz anda, bir ideolojinin kalıbına girdiğiniz anda işte bu yasağa da karşı çıkmanıza gerek olacak. Çünkü sen sağlığına zarar veriyor diyebilirsin. Evet doğru. Ama özgürlük çerçevesinde bakarsan adam sağlığına zarar vermek isteyebilir. Bu seni ilgilendirmez ki demen lazım. Değil mi? Peki bizim bu Batı medeniyetinden aldığımız bu ideolojilerde ve bu ideolojilerin en iyi uygulayıcıları neden böyle yasaklar alabiliyor? Bununla alakalı bu arada bir sürü, bir sürü çok daha ağır örnekler getirebilirim ama yani şimdi burada keyfimizi kaçırmayalım diye biraz daha basitleştirilmiş bir örnekle karşınıza çıktım. Bu bile aslında yeterli olacaktır. Başka örneğim de var ama bunlar hep basit örnekler. Ama bunlar bile aslında yani işine gelince uyguluyorsun, işine gelmeyince uygulamıyorsun işte o ideolojiyi, o kalıbı. Ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında önceki video çok stratejikti. Bunu bilerek yaptım. İçimizde var mı diye baktım ki o olacağını da biliyordum. Çünkü insanlarda şu heves çok fazla var. Ya ben bu ideolojiyi savunuyorum. Ben özgürlükçüyüm. Ben şuycuyum. Ben buycuyum. O yüzden ben kesinlikle bunları tamamen reddediyorum. Bu yanlıştır diye girerken sen şunu da kaçırıyorsun. Yaptığın eleştiri benim yaptığım özgürce eleştiriyi Yapılmaması gerektiğini söylediğim bir kıvama sokuyorsun. İşte bu da mesela bir özgürlük kısıtlama şekli. Değil mi? Olaya böyle baktığınızda işte bunlar toplumsal anlamda uzlaşmalarla yapılabilecek. Ve bu uzlaşmaları nasıl yapacaksınız? Değerlendirmelerle yapacaksınız. İşte orada ben o değerlendirmenin bir kısmını sizlere sundum. Dedim ki burada bir küfür var ve bu küfüre bu insanlar neden gülüyor? Gülmesi mi gerekiyor? Bunun yani evet gülebilir, alan memnun, satan memnun, bunu da dedim zaten. Bunlar çok ayrı şeyler ama bu sorgulamayı yapabilip ve bundan sonra konuyu bambaşka yerlere de götüreceğiz. Çocuk örneğini bilerek verdim. Onu neden verdiğimi siz de biliyorsunuz. Belki de tahmin ettiniz. Şimdi birazdan onu detaylandırmaya geliyorum. Bu ülkede bir zamanlar bir evlilik programları vardı. Haydi bakalım. Onun gerçek haberine hiç bakmadım. Aslında dur bir saniye. Onun haberini açayım. Öyle kalsın. Evet geldik. Evlilik programlarının yasaklanması. Çok güzel. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Ben elden geldiğince bir eleştiri yaptığımda, bir konuyu savunduğumda elden geldiğince bakın tabii ki insanlığın verdiği nasıl diyeyim size problemler de var diyeyim, eksikler de var diyeyim. Hatalar da yapabiliriz. Elbette bunu uyarmanız, uyarılması çok olağan ve çok doğru bir davranış. Bu ayrı bir konu. Ama genelde ben bu eleştiriyi kendime çok ağır bir şekilde yaparım ama insanların çoğunluğunda bunu asla görmem. Ben tabii ki şimdi bu işte ya işte özgürlük falan diye çıkışan insanlarla birebir diyaloğa tamamen giremem her konuda bir şekilde ama işte size burada bir ayna tutuyorum. Eğer gerçekten kendinize dürüstsünüz, burada aslında bir öz eleştiri de kendinize yapmanız gerekecek ve bu gerçekten burada bir problem var. Bu benim düşüncemde veya bu kalıpta bir problem var demeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok da zannetmiyorum. Neyse yani şu anki göstereceğim konudaki tutumunuzun farklı olduğunu. Şimdi evet, kanun hükmünde kararname ile evlilik programları zamanında yasaklandı. Ben o zamanlar yasaklandığında ya işte bu yasaklanmasın, böyle bir ya bu özgürlük kısıtlamadır, yarın bizi de engellerler gibi hiç denk gelmedim diyeniniz var mıydı da bilmiyorum. Ama böyle bir durum yaşandı. Belki oh olsun bile demiş olabilirsiniz. Dememiş de olabilirsiniz. Yani bu çok önemli değil ama ben yani diyorum ya, bir tablo çiziyorum burada. Şimdi belki inanmayacaksınız ama ben bu programları izledim, biliyor musunuz? Yani bu programlar hakkında bir karara varabilmem için Bunlar hakkında bir bilgi sahibi olmam lazım. Uzaktan ya evlilik programı aptallıktır bilmem nedir deyip hemen kenara çekilmek çok basittir. Bunu herkes yapar. Ama bunu izleyip, orayı gözlemleyip, orada neler olduğunu deneyimlemek ve sonunda bir karara varmak daha doğru bir sonuç olur. Emin olun, savunan kişi bile içeride nelerin döndüğünü, yani programlarda nelerin yaşandığını bilmeden ya işte özgürlüktür kardeşim bunu engellemeyin diye çıkışabilir de, ancak içinde yaşananları az çok araştırdığınızda program yani zaten düzmece. Ben bu arada çok da eğleniyordum o düzmecelerden. Millet gerçek zannediyordu, o ayrı konu da. Ben Amerikan güreşini bilirsiniz. Amerikan güreşini izlemekten de çok eğlenen bir kişiyimdir. Amerikan güreşinde tabii ki bir senaryo var. Ve o senaryoda, senaryo çerçevesinde bir işte orada kurgu dövüşler yaşanıyor ya. Bunlar benim gözümde aynıydı, biliyor musunuz? %100 aynıydı. Ama orada şunu gözlemledim zaman içinde. Yani bu olay kuru kuruya ya işte evlilik programı falan değildi. Oraya insanlar geliyordu. İlk günler herkes böyle bir, yani sonuçta bakıyorsun belki de mahallenden bir komşu olabilecek bir insan ama zaman içinde insanlarda inanılmaz değişimler oluyordu. Yani sen o insanı mesela o ortamdan uzak biri olarak gelip ya sen o programda ne yapıyorsun diye anlatsan, adam yani kendine getirmeye çalışsan, emin olun o an bir uyanış olacak o kişide. Çünkü oranın büyüsüyle belki de insanlar normalde hiç yapmayacağı davranışları orada yapmaya başladılar. Acayip komediler, saçmalıklar, yani bir insana yakışmayacak hareketler, yaşlı insanlarda dahi hiç akıl alır şeyler. Ve bunun sonucunda ben şuna vardım. Yani bu programların engellenmesi aslında toplumun faydası için çok önemli. Bunu şimdi birazdan bağlayacağım işte o çocuk muhabbetine şimdi geliyorum. Artık videonun sonu da geliyor galiba. Ama ufak bir örnek vereceğim. Bu aynı programlar bağlayabilmem için buna gerek var çünkü bu cümleye gerek var. Bu programlar, benim Avustralya'da kuzenim var, yaşıyorlar orada. Amcamlar zamanında oraya göç etmişlerdi. Amcam gerçi geri döndü. Çocukları orada hala. Zaman zaman işte konuşuyoruz. Bu evlilik programları varken özellikle böyle hararetli, çok fazla izlenirken kendisiyle konuştum. İşte soruyorum falan. Dedi ki bizde denediler bunu. Bizde denediler. Çok heyecanlandı tabii şimdi kendi burada izleyince. Bize denediler bunu dedi Avustralya'da. Ne oldu dedim. Bir hafta falan yayınlandı. Ondan sonra kapandı, gitti. İzlenmedi dedi program. Evet. Program neden izlenmedi sizce?
Benim şahsi görüşüm çocukta gizli. Şimdi çocuklara yapılan kısıtlamalar, kanunlar, ebeveynlerin yaptığı kısıtlamalar ve devletin yaptığı kanunlar, kısıtlamalar bir özgürlüğü kısıtlamıyor aslında. O çocuğun beyni, davranışları, algıları yeterince gelişmediği için, uygun olmadığı için bazı kararları alabilmesine ona bazı kısıtlamalar getiriliyor. Hem devlet nezdinde hem de ailesi nezdinde. Ve maalesef toplumlarda da böyle bir problem var. Yani toplumlarda da beyin veya davranışlar, algılar belli bir düzeyde aslında gelişmedi. Gelişmiyor da. Siz hemen şunu düşünmeyin. Ya bir insan 30 yaşına geldi, tamamdır ya, o adam olmuştur. Her türlü. Her türlü özgür davranış, her türlü ehliyeti ona sağlayabilirsiniz dediğiniz anda işte toplumda bir sürü çıkmazın içine giriyorsunuz. Bir başka program daha örnek vereyim. Şimdi aklıma geldi. Yemek programları. Hiç izliyor musunuz? Hiç bakıyor musunuz yemek programlarına nasıl saçmalıklar dönüyor? Yani bu ben beğenmedim izlenmesin anlamında değil. Doğanın kanuna aykırı gelişmeler oluyor orada. Her türlü saygısızlık, her türlü terbiyesizlik. Ve bu en sonunda konuyu nereye götürüyor? Bizim işte hani hep böyle yakınıyorsunuz ya bir şeylerden. Ya bunlar niye böyle davranıyor? Bunlar niye böyle oy veriyor? Niye bun? İşte bunların hep sebepleri, bunların oluşturdukları havuz getiriyor, işte bunları da izletiyor size. Ve bu izletilen programlar bu insanları zaten uyuşturuyor. İşte toplumu değiştirmek istiyorsanız bazı konularda aslında böyle önlemler almanız gerekiyor diye düşünüyorum. Ha, alır almaz beni ilgilendirmiyor. Ben izlemiyorum. İşte ben o Avustralya'daki kişi gibiyim aslında. Yani şey açısından söylüyorum. Ben evlilik programı burada izledim. Neden izlediğimi söyledim size. Ama işte o yemek programlarını, onları bunları ben neden izlemiyorum? İşte oradaki o insanların düşüncesiyle izlemiyorum. Veya o işte bahsettiğim Güldürü programını neden izlemiyorum? İşte bu bahsettiğim sebeplerle. Ama işte toplumda yaşanılan problemlerin birçoğu da böyle ortaya çıkıyor. Yani işte ne diyeyim? O cümle kelime aklıma gelmeyince güzel bir bitiriş olamadı. Kısıtlamalar olmadı, öyle değil. Hayır. Toplumun bilinci yükselmedikçe o iyi ve doğruyu ayırt etmekte zorlanır. Ve o yüzden mecburen yasaklarla uğraşırsın. Mesela Yeni Zelanda sigarayı çözmek için yasak getirmesi gibi.